Suydu, servis ücretiydi derken şimdi de süte zam geldi. yirmi iki Ocak itibariyle sütün bir litre fiyatı on üç lira elli kuruş olarak satılacak.
Ben buna üç sefer oy verdim bu hükümete. Bundan sonra verimi vermeyeceğim zaten. Bunların üç tane iyi bildiği bir şey var. Birincisi zam, ikincisi vergi, üçüncüsü ceza. Ben şu an kendimi Yardım Derneği'nde yönetimdeyim. Ailemiz var beş yüz altı yüz tane. Vallahi bak aç insanlar var.
Her şey zam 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 deyince milleti bunalttı. Bundan sonra Tayyip'e vermeyecek. Normalde ben eve gıda alıyorum. Normalde üç lira vereceğim zaman altı lira gidiyor.
Oraya zam geliyorsa senin maaşına da geliyor. Senin kazancın da artıyor. Öyle orantılı yükseliyor yani.
Memnun musunuz?
Ben memnunum abi. Devlete Allah zeval vermesin.
Artık bundan sonra tepki veremiyorum, artık alıştım maalesef. Bunların olacağını bile bile bu millet hala aynı partiyi seçmektedir. Ee, ve millete müstahak diyorum yani maalesef.
Gıda almakta zorluk çekiyor musunuz? Çünkü her şeye her gün zam geliyor mesela.
Zorluk çekiyoruz tabii ki de her zaman.
Ailemizi zaten ekonomi kötü olduğu için Kıbrıs'a gittiler. Biz de okuduğumuz için buradayız.
Ürünlerde bir zam gördüğünüzde nasıl karşılıyorsunuz?
<laughs> Almaktan vazgeçeriz.
beş yüz milyonla markete girerdik. on tane poşetle çıkardık. Şimdi bir tane yağ alıyoruz ya da bir tane süt alıyoruz. Aa, beş yüz değil bir milyar gidiyor yani.
Süte gelen zammın hiçbir anlam ifadesi yok. Şu anda beş litrelik aldığımız su mesela yirmi beş lira. Bir de beş litre süt alın hemen hemen işte dört yaşında bir kızım var. Markasına dikkat ediyorum, kalitesine dikkat ediyorum. Fiyatına bak, baksak da bir şey ifade etmiyor. Sonuç olarak yine alacağız yani.
Onu oy verirken düşünsün seçimde. Onu oy verirken düşünsün. Her şey zam, zeytine zam, her şey zam. Bitti ülke, battı yani. Bu ülkenin geleceği yok artık, bitti. Benim babam mesela üç yüz elli olduğu için yağ alamıyor.
E, kaça alıyorsunuz mesela sütü?
En son aldığımızda yirmi sekiz T L'ydi falan, o civarlarda falan.
Şimdi mesela litresi on üç lira elli kuruş olmuş.
Hmm. Halk olarak memnun değiliz tabii ki.
Kiralar dahil, buna işte market e, ürünleri dahil hepsi maalesef bizi zorluyor.
Her şeye zam geliyor. <laughs> Yalnız bize zam gelmiyor. <laughs> Ben kendim emekliyim. Yani bize zam gelmiyor. Vallahi bugün iyi bir süt alayım desen otuz bin lira, otuz liradan aşağı yok yani.
Ben geçen hafta tereyağı aldım. iki yüz seksene, şimdi üç yüze aldım. Bana diyor ki amca diyor yarın bir gün önce üç yüz yirmi olur, üç yüz kırk olur diyor. Ya böyle bir şey olur mu kızım ya? Çok bağırlık ya.
İşte durum böyle. Konya halkı artık yapılan zamlara şaşırmıyor. Sadece hazırlıklı olmak için sıradaki zamın hangi ürüne geleceğini merak ediyor.